Ne oldu bu kadar acil?
Tekin Bey rahatsız edilmek istemediğini söylemişti. Bu yüzden seni aradım.
Tamam söyle.
Bu sabah bir tebligat geldi. Sonra bir avukat aradı.
Ne bu saçmalık ya?
Bir ay süre verdiler.
Niçin?
Ya borç ödenecek ya da tüm mülkleri boşaltacağız.
Ya bunca zaman nasıl haberimiz olmaz bu kadar senetten sepetten? Kimeymiş borcumuz?
Burak.
Şş, sakin. Ani hareket etme.
Neden bırakmadın beni?
Sana hayatta kalmayı öğreteceğim.
Öyle mi? Çek ellerini. Çek, kalkacağım.
Sakin. Sakin, sakin. Çünkü sen bana babanın emanetisin.
Benim kimsem yok. Çekil.
Ben varım, yanındayım.
Kimsin ki sen? Sen kimsin? Ben seni tanımıyorum.
Ben Cemal Karalar. Baban Mehmet Karalar'ın kardeşiyim. Her şeyi anlatacağım sana ama önce bir dinlen. Buradan çıkalım. Her şey çok güzel olacak. Çok güzel bir hayatın olacak.
Hayatta kalmak isteyen kim?
Mecbursun.
Hiçbir şeye mecbur değilim.
Mecbursun.
Değilim.
Mecbursun. Anne olacaksın. Çocuğunu kucağına alacaksın. Onun ilk adımını göreceksin. Söylediği ilk cümleyi. Her gün, her saat daha çok büyüdüğünü anlayacaksın. Bir gün o küçücük şey büyüyecek, büyüyecek, büyüyecek. Boyunu geçecek. İnsanı bunu görmekten daha mutlu edecek ne var hayatta? Evladını gördüğün ilk saniyede ölmediğin için şükredeceksin.
Çocuğumun suratına nasıl bakacağım ben? Baban benim yüzümden öldü, nasıl diyeceğim?
Senin yüzünden değil. Onlar suçlu. Bunu sana onlar yaptılar. Onların adlarını da yüzlerini de unutmayacaksın. Onların hayatını sen cehenneme çevireceksin. Çilem, doktor iyileştin gidebilirsin dediği zaman gideceğiz evimize.
Dışarı çık. Giyineceğim.
Onlar kötü durumda, gidip ben sana temiz bir şeyler alayım.
İstemez. Artık hiçbir şeye ihtiyacım yok benim.
Bırak da sana yardım edeyim.
Niye? Hı? Niye yardım edecekmişsin bana? Canın ailecilik mi oynamak istiyor? Kalsın. Benim en yakın arkadaşım bana ihanet etmiş, yalan söylemiş. Sana neden inanayım ki? Belki sen Okan'ın adamısın, ha? Belki polise gitmeyeyim diye bana masallar anlatıyorsun. Ne bileyim ben?
Benim sana anlatacaklarım o masaldakiler kadar güzel değil.
Neyse ne. Şimdi gideceğim. Sakın peşimden gelme. Çık şimdi ya. Giyineceğim.
Aynı annen gibisin. Aynı. Annen gibi. O da böyle öfkelendiği zaman kimse önünde duramazdı. Sonra sakinleyip pişman olur dönmek isterdi. Şanslıydı da. Dönerdi. Ama sonra bir gün gitti. Dönmedi. Dönemedi. Sizden bile vazgeçmek zorunda kaldı. Çok uzun hikaye. Dinlemek istediğinde ben anlatmak için hazırım.
Nerede o? Annem.
Bunu sonra konuşalım. Oldu mu? Kendini iyi hissettiğinde.
Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun? Gerçekten sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ben bir daha kendimi asla iyi hissetmeyeceğim. Burak'ı kaybettim ben. Sevdiğim adamı. Bebeğimin babasını kaybettim. Daha kötü ne olabilir ki? Sonraymış. Eğer burada kalmamı istiyorsan bana her şeyi anlatacaksın. Annem nerede?
Hadi hanımlar, mesai başladı. Hadi.
Cahide abla az kaldı. Son on gün.
Ah, on oldu.
Vallahi abla sensiz zor çekip çevireceğiz ha biz bu bahçeyi.
Olur mu öyle şey canım? Her şeyi öğrendiniz. Bana ne ihtiyacınız var artık?
Olur mu abla ya? Sen geldiğinde daha buralar çorakmış, ağaçlar el kadarmış. Bir sen, bir Serpil abla öyle diyorlar.
Ah, ağaçlar büyüdü. Biz büyüdük. Allah yaşlandık.
Abla ne yaşlanması ya. Sen hele bir çık. İkinciyi de evlenirsin bak gör.
Deme öyle.
Ya ne? Fena mı olur? Kızları da alırsın yanına. Ha? Belki onlar da evlenmişlerdir abla ha? Senin şu avukattan haber var mı?
Yok.
Beceriksizin teki o zaten. Ben sana söyleyeyim, sen ona hiç güvenme. Zaten kızları falan da bulamaz. Hem işe yarasaydı seni yok yere yatırır mıydı burada yirmi dört yıl?
Ne biliyorsun ki yok yere yatırdığını?
Onun yaptığına nasıl bu kadar emin olabiliyorsun ki?
Başlarda ben de emin olamadım. Hatta avukatını bile ben tuttum. Ama sonra deliller, gördüğüm onca şey beni de Cahide'nin yaptığına inandırdı.
Ben bu kadar kötülükle başa çıkamam. Yapamam.
Yapacaksın. Başa çıkmayı öğreneceksin. Sen sadece bana güven. Ben şimdi çıkıyorum. Hava kararmadan dönerim. İyi olacaksın. Anlaştık mı?